Malum. Anderson Talisca'da son durum nedir? Fenerbahçe'ye çok yakın oldu. Hatta artık son detayların konuşulduğunu sen de söylemiştin. Son gelişmeler nedir transferde?
Ya dediğim gibi orada bir problem olmadığı yönünde konuştuğum kişiler yani %80, %90 bu iş olur.
Cuma günü gelecek diye bir söylenti var.
Ya Cuma söylüyorlar. Cuma. O dünkü söyleyenler 1,5 ay önce Fenerbahçe'de dediler yok geliyorlar. Yani bu iş böyle oturduğun yerde sallamakla olmuyor. Maalesef durum bundan ibaret. O gün geliyor, bugün geliyor. Herkes tombala gibi. Öyle bir şey yok. Ben sordum. Dün sordum yani. Bugün bir şey sormadım. Bugün Fenerbahçe'nin yönetim kurulu toplantısı var saat 4'te. Hatta şu an saat 3 çeyrek geçiyor. Muhtemelen bizim yayın bittikten sonra yayına girmeye yakın Fenerbahçe'de oradan bir açıklama yapacak bu konularla alakalı. Talisca için de dün sorduğumuzda çok ciddi bir yol kat ettiklerini, menajerinin Al Nassr'la görüşmelerde olumlu ya döndüğü ve orada onların bir talepleri var. Yani şimdi kimse her şeyi bilmiyor. Herkes konuşuyor da bunların oradan demişler ki bizim yaklaşık 20 milyon euroya yakın kalırsak sizden bir alacağımız var. Eski primler, işte sözleşmedeki bazı kontrat maddeleri ve kalsak bile sizin bize bu kadar para ödemeniz gerekirken biz buradan sözleşmeden ayrılıyoruz. Fenerbahçe'nin vereceği işte bu ince detaylar Efe. İşte Fenerbahçe'nin vereceği ufak bir bonservis parası, işte biz oradan şu parayı istiyoruz çıkış yapmak için. Çok ciddi bir para pazarlığı var Al Nassr'la Talisca'nın menajeriyle alakalı ve bu sürecin uzamasının tek sebebi bu. Fenerbahçe tarafı da zaten oyuncuyla birçok konuda anlaştılar. Burada bir yıl, işte 3 yıl 4 yıl muhabbeti üzerine konuşuyorlar. Bir ufak bir iki tane daha detay var. Maç başı işte primler, o bu falan oturacağı. Yani bu çok geniş kapsamlı bir kontrat. Fenerbahçe tarafı da diyor ki yani biz hemen hemen her konuda anlaştık diyor. Onların fesih etmesini bekliyoruz şeklinde. Al Nassr Fenerbahçe'den bir para istiyor. Fenerbahçe şunu veririz diyor. Bonservisiyle çünkü satışı olacak. Bu iş kiralık değil. Yani kontratta kiralık bile yazsa sezon sonu mecbur satın alma opsiyonu olacak. Yani bunu da net izleyicilerimize aktaralım.
Geçen sene Krunic transferi gibi.
Yani Krunic ama ben Acun Bey'e ilk sorduğumda bonservisiyle alıyoruz dedi bana. Yani ama dediğim gibi biliyorsun prosedür gereği belki sezon sonuna kadar kiralık gösterirler mi? Olabilir yani, olmaz diye bir kaydı yok. O yüzden Fenerbahçe bu transferi bitirmeye çok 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 daha yaklaştı diyebilirim. Çok olağanüstü bir sürpriz olmazsa bu transfer gerçekleşir Efe.
Stoper konusunda da birçok adayın ismi geçiyor abi. Aymeric Laporte bunlardan biri. Hermoso bunlardan biri. Son olarak da Udinese forması giyen Jaka BİJOL senin özel haberinle ortaya çıktı.
Evet. Şimdi ben bu oyuncuyla alakalı hatta biraz böyle baktım Transfermarkt'tan bilgilerine de baktım haberi yaparken.
Stoper transferinde son durum nedir?
Şimdi bu oyuncu İtalya'da oynuyor ve Jose Mourinho'nun çok iyi bildiği bir oyuncu, tanıdığı bir oyuncu. Size şu kadarını söyleyeyim. Hoca bu oyuncuyu Konuşulduğunda çok iyi oyuncu söylemiş ve sizin şartlarınızı uyarsa alabiliyorsanız itiraz etmem, çok iyi oyuncu şeklinde söylüyor. Ve Fenerbahçe'de SEC menajerlik firması var. Dünyaca ünlü. Zaten geçen sezon Mert Müldür ve Amrabat transferlerinde özellikle bu şirketle çok ciddi bağlantılar kuruldular. Birbirine yardımlar alındılar. Yani bu kurumla Fenerbahçe ilişkileri çok iyi. Sayın Acun Ilıcalı'nın ve Mario Branco'nun. Bu yüzden Fenerbahçe orayla bir temas kurdu. Oyuncunun şartlarını sordu, durumunu sordu. Çıkış bonservis ne düşünürsünüz şeklinde Fenerbahçe bir yoklama yaptı. Ama bundan sonraki adımları adım adım takip etmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz İtalya'da oynayan bir oyuncu İtalya'yı bırakıp da kolay kolay Türkiye'ye gelmek istemeyebilir. Şimdi ne olursa olsun İtalya çok önemli bir lig. İspanya çok önemli bir lig futbolcular için. Ve 25 yaşındasın. 1.90 boyun var. Avrupa Şampiyonası'nda inanılmaz bir performans göstermişsin ve bilinen bir oyuncusun. Türkiye'yi tercih eder mi etmez mi? Kulübü ne ister? O kısmında Fenerbahçe bir soruyor, soruşturuyor ama beğenilen ve düşünülen bir oyuncu. İlk defa buradan ben aktarıyorum bu bilgiyi, bu haberi. Olur mu olmaz mı onu süreç gösterecek ama Fenerbahçe bu oyuncuya tık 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 yaptı.
Peki.
Evet, Talisca transferinin açıklamasıyla artık an meselesi kaldı diyebiliriz. Ara transfer dönemi başlar başlamaz 1-2 gün içerisinde Talisca transferi açıklanacak. Büyük ölçüde anlaşıldı. Resmiyete dökülmesi 13 Ocak itibariyle başlayacak. Peki Al Nassr kulübüyle nasıl bir anlaşma yapıldı? Anderson Talisca ile nasıl bir anlaşma yapıldı? Kiralık mı, satın alma opsiyonlu mu? Büyük ölçüde anlaşıldı. Bunların detayları 13 Ocak itibariyle belirlenecek. Bence ilk günde açıklanabilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyız. Karalamaya çalışanlar olacak. Galatasaray troll arkadaşlar olacak. Sitelerde Talisca'nın rapçi olduğuna, daha oyunu oynamak istemediğine dair haberler dönecekti. Gördüğünüz üzere Talisca da bunun üzerine bir video paylaştı. Müthiş bir şekilde çalışıyor Talisca. Fit bir şekilde, kuvvetli, skorer bir oyuncu, uzun boylu, atlet. Bu arkadaş bize büyük ölçüde büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Korktukları için karalama politikası izliyorlar. Sakın bunlara aldanmayın. Talisca star bir oyuncudur. Sadece Arabistan'a gitme sebebi para kazanmaktı. Herkesin kafasında zaten para kazanmak odaklıdır. Para kazanma odaklıdır. Herkes bunun kafasında zaten bir köşesinde bulundurur. Talisca bir an önce zirve yapayım para noktasında. Sonra futbolu zaten seviyor kendisi. Şimdi tekrar ülkeye dönecek. Fenerbahçe'mize katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Peki devamında kim gelecek? Jaka BİJOL. Jaka BİJOL çok iyi bir oyuncu. Gelebilirse müthiş bir oyuncu. Mourinho'nun özellikle istediği bir oyuncu. Bakalım Jaka BİJOL bize gelecek mi? 18 milyonluk bir değere sahip. İtalya'dan Türkiye'ye genelde futbolcular gelmek istemiyor. Ama Jaka Bijol'u alacağımızı düşünüyorum. Fenerbahçe tüm imkanları, tüm şartları zorlayacaktır. Stoper mevkine 25 yaşında Udunesa'daki oyuncu Değerli bir oyuncu, satılabilecek bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu, fizikli, yapılı, tip olarak da Sörloth'a benziyor. Fenerbahçe'ye çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Anlaşabilirse Fenerbahçe'nin rotası Jaka Bijol'da Udinese'li Slovenya oyunculu Fenerbahçe'mize inşallah imza atar. Kadromuzu bu şekilde güçlendiririz. Transfer haberlerine de böyle devam edeceğiz. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında yorum yazmayı unutmayın. Sizlerle hep beraber yapıya, sisteme karşı savaşacağız. Sezon sonunda inşallah bu yapı çökecektir. Fenerbahçe elinden geleni son ana kadar devam ettirecektir. Fenerbahçe cumhuriyettir. Saldırmaya devam edecektir. Hoşça kalın, esenle kalın.